Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en fazla su içme videosu yapacağız. İsterseniz videomuza geçelim.
Kapışma. 2-3 bardak içerim ben en az. Sen kaç bardak içersin?
4 olur.
Çok yavaş oluyor. Hadi başla. Birinci bardağımı içtim. Bende hiçbir şey yok, sende?
Daha su susadım mı?
Bende. Bir şey var mı?
Tabii aldın küçük bardağı. Bakın arkadaşlar. Aradaki farka bakın.
Tamam. Tamam, bir yarım bardak daha içeceğim bunu.
Başım su oldu. 3.
Ben su içen bir insanım.
Bak benim 4 olacak şimdi. Ne dedim ben?
Benim de 3 yarım bardak.
Videonun başında de dedim 4 dedim değil mi?
Ben 2-3 içerim dedim. Başım başım ağrıdı.
Kaç oldu lan?
4 oldu. Koyayım mı?
<laughs>
Ben içeceğim, bunu ben kazanacağım. Yeter bu kadar.
Ne yaparsan yap. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.